Evet, bir yandan akşam vakti iş çıkışları, e, vatandaşların yoğun talebi e, gerçekten bu şekilde gösterelim. Yoğun bir çalışma gerçekleşiyor burada. Evet, ıslak mendiller, tuvalet kağıtları, görmüş olduğunuz gibi tüm ihtiyaç malzemeleri. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Gayet güzel. En, en, en kısa sürede yardımlarımız ulaşacaktır yerine.
Denizli halkı. Hı hı. İnşallah. Teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyorum. Evet, şöyle gösterelim dışarıdan da akşam vakti iş çıkışı dediğim gibi. Herkes elinden geleni yapıyor. Sıfır eşyalar ayrıştırılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Allah herkesten razı olsun. Allah herkesin hayrını kabul eylesin inşallah. İnşallah hep birlikte yaralarımızı sarmak ümidiyle diyorum. Herkese E G S ve Kongre Kültür Merkezi'nden herkese hayırlı akşamlar dilerim. Evet. Şu anda herkes gördüğünüz gibi yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun herkesten. E G S Kongre Kültür Merkezi'nde toplanan eşyalar tek tek ayrıştırılıyor değerli izleyenler. Evet, Denizli'deki çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi herkes işin birer ucundan tutmuş durumda.
Bunun koli konacak mı daha sıra gidiyor bu.
Gençler, sivil toplum örgütleri, belediyeler, herkes e, görev yerlerini almışlar. Görmüş olduğunuz gibi herkesin emeğine sağlık. Allah herkesten razı olsun. Bütün ürünler bu şekilde ayrıştırılıyor. Tek tek paketleniyor, kolileniyor. Görmüş olduğunuz gibi. Özellikle sıfır eşya alınıyor. Tekrardan söyleyelim. Ee, sıfır eşyalar alınıyor. Bu şekilde koyuluyor.
Bant mı arıyorsun Ayşenur?
Evet. Sıfır eşyalar alınmakta. Hepsi ayrı ayrı poşetlere, kolilere konuluyor şu anda. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Yorucu.
Evet.
Yorucu ve yoğun ama biz o kadar da mutluyuz.
Bir o kadar da mutlusunuz.
Kazazedelerimiz ulaştıracağımız İki gündür yoğun bir şekilde,
Ne zamandır buradasınız?
Bebek battaniyesi.
üçüncü gün oldu.
Hiç açmayalım bunu.
Evet.
Direkt Aynen öyle.
Ee, yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Biz paketledik zaten.
Hı hı.
Umarım e, ihtiyaç sahipleri tez zamanda ulaştırırız bu kolilerimizi.
Evet. Allah razı olsun hepinizden.
Bizden, sizlerden de çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık. İnşallah herkesin e, hayır, hayırları güzel yerlere gider diye düşünüyorum. Var mı buradan söylemek istedikleriniz?
Artık gıdalarımız tamam, e, kıyafetler de tamam. Mümkün olduğunca bebeklere yönelik e, E, malzemeler gönderip kadın hijyenik bezleri gerekir.
Evet. Hı hı.
Gerisi tamam, her şey tamam.
Evet, özellikle biberon konusunda onlar da eksikmiş galiba, değil mi?
Evet. Bebek bezi, bebek biberonu, evet bebek mamaları, kadın hijyenik petler, bezler.
Onlar da önemli tabii ki.
Evet, onlar önemli. Ee, varsa da tabii ki medikal ilaçlar. Gerisi hepsi tedarik ediliyor.
Hı hı.
Tekstilcilerimiz akın akın gönderiyor zaten.
Evet. Denizli, Denizli gerçekten bu konuda duyarlı.
Onlarda hiçbir sıkıntımız yok. Evet.
E, herkes elini taşın altına koydu diye düşünüyorum. Bu gerçekten hummalı bir çalışma gerçekleşiyor. Var mı söylemek istedikleriniz başka?
Ne yapalım? Üzücü bir durum. Hep beraber e, kenetlendik tüm Denizli olarak.
Evet.
Umarım e, ihtiyaç sahiplerimize tez zamanda da yetiştiririz bunu. E, bir nebze e, yaralarına merhem olabiliyorsak ne mutlu bize.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Kolaylıklar dilerim. Evet, Denizli'de E G S Kongre ve Kültür Merkezi'nde görmüş olduğunuz gibi her şey kolilenmiş durumda. Evet.
İleri ileri. Devam.
Evet, sıfır eşya alınmakta bu arada. Tekrardan hatırlatma yapalım.
Gül Hanım'a merhabalar.
Sıfır eşyalar alınmakta. Merhaba. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok güzel.
Kolaylıklar dileriz.
Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Valla bilgiyi ben vermeyeyim ya. Görevli arkadaşlar var. Onlar versin yani.
Evet. Siz ne zamandır buradasınız? Ne zamandır destek veriyorsunuz?
Öğleden sonra geldik biz. Öğleden beri buraya destek veriyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii e, sivil toplum örgütleri de burada, belediyeler de burada. Herkes çalışmalarını sürdürüyorlar.
Belediye.
E, tabii girişlerde bilgi de vermek gerekiyor. Sıfır eşya alınmadığına dair, şey, pardon, e, ikinci el alınmadığına dair sıfır eşyalar alınıyor sadece, değil mi?
İkinci el eşya. Evet. Sadece sıfır eşya. İkinci el yok.
Hı hı.
Çocuk bezi mama öncelikler.
Evet.
Pil.
Özellikle ihtiyaç nedir? Ee, en son olarak haberlerde biberon, pil, e, powerbank gibi.
Biberon, emzik, bebek maması.
Evet.
Ondan sonra ne vardı başka? Bebek maması. Ee, şu anda yine tıbbi bir malzeme demişlerdi ama şu an hatırlamıyorum. Özellikle bu ağrı kesici şurup falan filan bahsediyorlar. Çocuk şuruplarından falan filan bahsediyorlardı.
Evet. Seyyar eczane de e, varmış sanırım.
Onun dışında da elektrikli, elektrikli battaniye, elektrikli yorgan bunlardan.
Evet.
Elektrikli ısıtıcı şu anda çok acil ihtiyaçlardan bir tanesiymiş.
Hı hı.
Şu an son aldığımız bilgiler bu yönde. Başka da bilmiyorum yani, varsa da.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için. Kolaylıklar dilerim.
İyi çalışmalar.
Çalışmalar son hız devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Herkesten Allah razı olsun. Denizli'de E G S Kongre ve Kültür Merkezi'nde çalışmalar bu şekilde.
Evet, E G S Kongre ve Kültür Merkezi'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi herkes işlerin birer ucundan tutuyorlar. Burada pek yapacak işler kalmamış. Allah razı olsun herkesten. Kolilemişler. Bölüm bölüm ayırmışlar. Burada gelen gidenlerin girişten, ilk girişten yiyecekler e, alınıyor. Daha sonra kıyafetler, sıfır eşyalar alınıyor bu arada, bilginiz olsun. Bu şekilde bir bilgiyi geçelim. Daha sonra ileride kolileme sistemi yapılmış. Kolilemeler yapılıyor toplu bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi herkes elinden geleni yapmış, taşın altına elini koymuş. Allah razı olsun herkesten. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun gerçekten. İnşallah Allah'ın izniyle buradaki bu ürünler, yiyecekler, kıyafetler hepsi yerine ulaşacak. Allah'ın izniyle hep birlikte yaralarımızı hep beraber saracağız inşallah. E G S Kongre Merkezi'nden herkese hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı akşamlar. E, deprem için yardımlar E G S Park'ta toplanıyor fakat e, sıfır eşya aldıklarını söylüyor güvenlik görevlileri. Herkesin bilgisi olsun. Sıfır eşya dışında ikinci el eşya alımı olmuyormuş. Bilgilendirmek için sizlere bu videoyu atıyorum.